Hola, Venüs Meleği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda terazi burçları için 2021 Ocak ayına özel tarot okuması gerçekleştireceğiz. Bakalım kolektifi neler bekliyor. Arkadaşlarım sizlere en genel haliyle anlatacağım. Sizlerin vaktinden almamak için lütfen siz kendi geçmişiniz, çevreniz ve gelecekle ilgili olan bağlantıyı yapınız. Ve bu açılıma geçmeden önce yorumlar kısmında benim sabitlemiş olduğum kısmı okursanız eminim video boyunca daha güzel bir şekilde anlaşabiliriz. Ve hemen şöyle bir başlayalım. Papirüs, Dünya, Deli, Kutsal Kadın, Seçim. Arkadaşlarım Ocak ayında bir enerji değişimine giriyorsunuz. Ayın ilk 15 günü boyunca sizleri daha çok eril enerjide gördüğümü söyleyebilirim. Bu eril enerji size ne getirecek? Uzun zamandan beri hareketlerine, tavırlarına kızmış olduğunuz, bir türlü kendisini düzeltmiyor, ona sinir olduğumu, hareketlerini beğenmediğimi bilmesine rağmen hala aynı şekilde devam ediyor ve beni gerçekten çıldırtıyor dediğiniz eş, anne, baba, aile, çoluk çocuk, partner, iş ortakları, işinizde çalıştığınız insanlar sürekli şaka yapıyordur, sürekli bir şeyleri yanlış yapıyordur, bilerek yapıyor ve sizi gerçekten sinir eden bir kişi ki daha çok böyle dünyevi durumlarla alakalı sizi bayağı bir sinir eden bir kişi var. Bu kişi ilk 15 günde tabiri caizse bir terbiye ediyorsunuz karşı tarafı Ocak ayında. Büyük ihtimalle belki hani hareketlerini düzeltmezsen seni olduğun gibi bırakırım, yani daha da ilerlemez diyorsunuz ki geriye kalan 15 günlük süreçte sizleri daha dişil enerjide ve karşı tarafa bir seçim sunmuş halde gördüm. Hani ya bu işe devam edelim ya da sen hareketlerini ya düzelt ya da ben gideyim. İşte ya ilişkiye devam edelim ya da sen bırak ya da ben bırakıyorum artık şeklinde bir durum söz konusu olacak ve karşı taraf şunu istemiyor. Ben yani şöyle düşünüyor. Ben haddimi aştım. Bakın karşı taraf kim olursa olsun. Hani hareketlerimde belki çok fazla sık sık para istiyordu sizden. Var ya da yok istiyordu. Siz de diyordunuz ki isteme, senin de var benim de var. İsteme benden diyordunuz. Karşı taraf buna rağmen hala sizi sinir ediyormuş. Artık bir seçimi karşı tarafa sunma durumu var. Ancak dediğim gibi Ocak ayının son 15 günü cevabını Şubat'ta verebilir. Çünkü herhangi bir şekilde cevabı şudur budur şeklinde bir durum söz konusu değil.
Zaten eril enerjidesiniz. Bunu gördük. İlk başlarda eril enerjidesiniz. Topluluk, aile odası, mesleğiniz. Oo arkadaşlarım, bu kartların direkt açılımını söyleyeyim. Altı bir sıra daha açacağım tabii ki ama siz yüksek bir, bakın yüksek bir eril enerjiyle, kadın ya da erkek oluşunuz değil, direkt bir imparator enerjisiyle beraber ailenizi, aile topluluğum diyebileceğiniz insanları bir araya toparlıyor ve emeğinizi, yeteneğinizi, sanatınızı, kendinizi konuşturmayı, mesleğinizi, yani direkt meslek kartıdır ve sizin başarılarınızı konuşmanız, anlatmanız yönüyle aile fertlerini bir ortama, bir odaya, aile odası diyebileceğiniz bir yere toparlıyor ve eril enerjinizle beraber nasıl bir yeni düzene girdiğinizi, yeni bir ortama girdiğinizi, bazı konularda yeni kararlar aldığınızı ailenize, aile diyebileceğiniz insanlara, bu partneriniz de buna dahil tabii ki, bu şekilde bir konuşma yapıyorsunuz. Bakın gene emekleriniz çıktı arkadaşlarım. Şimdi bu kartla beraber şunu anlıyoruz ki uzun zamandır emeklerinizin karşılığını alamayışınız. Bekliyorum, bekliyorum, tam tık olacağım. Hop, o şansım kaçıveriyor elimden ve ben buna bir anlam veremiyorum. Ve kendimi sonuçta bir kısır döngüye girmiş, rahatsız, huzursuz, huzuru arıyor, bulacak gibi oluyor, elinden geri kaçırıyor. İş konusunda keza daha çok iş çıktı arkadaşlarım. İşte her ne yapıyorsanız bununla ilgili kendimi kısır döngüye girmiş ve bundan çıkamayacak gibi hissediyorum deyişinizi görüyorum. Ama 38 numaralı kartımız sizin emeklerinizin sonunda karşılığını alışınız gündemde olacak. Bakın beklenti kartınız ve ne kartıdır aynı zamanda? Dişil enerji kartıdır. Demek ki sizler için ayın 15'inden 20'sinden sonraki vakit hem dişil enerji hem de çocuklar gibi sevindim, çocuklar gibi mutlu oldum diyebileceğiniz. Emeklerinizin karşılığını özellikle meslek, para, iş konularında aileyi toparlayıp bakın benim bir şanssızlık dönemim vardı. Ben bundan kurtuldum. Beklentilerim geldi ve bir çocuk kadar huzurlu, mutlu ve sevinçliyim diye bileceksiniz. Vallahi arkadaşlarım, İş çok net görünüyor ya. Zaten kartları sürekli kardım. Sürekli kardım. Vallahi hep gördüğünüz gibi işi veriyor. Emeklerinizin karşılığını alma vaktinin geldiğinden bize bahsediyor. Ve hani ben size vakit de vermek istedim. Çünkü siz zaman kavramlarına artık eskisinden daha çok dikkat ediyorsunuz. İşte hangi gün, hangi vakit. O yüzden 15'i 20'sinden sonraki vakiti sizlere vermiş bulundum. Şimdi bu yaptığınız başlangıçla beraber şak diye tavana yükseliyor musunuz? Hayır, henüz bir prensten şövalye olma vaktindesiniz. Yani siz yeteneğinizi oluşturmuşsunuz ya da çocuğunuz için dinliyorsanız keza hani sonuçta sizin hayatınızda bir de çocuğunuz var. Abileriniz, ablalarınız da var. Yani onlar da çıkmış keza olabilir burada. Sizin, yani her kim içinse bu, emeğiniz, yeteneğiniz var ve artık o emeği, o yeteneği kullanma, onu gösterme, belki de satma vaktine gelmiş bulunuyorsunuz. Belki de ev yapıyordunuz, inşaat yapıyordunuz, inşaatı yaptınız ve bakın inşaatı yaptım, evimde bu diyebilecek kadar hani derin konuları düşünebilirsiniz bu anlattıklarımda. Şimdi bir yıkılan kuleniz geldi. Burada başka bir konuya geçiyoruz artık. Kupa altılısı, para beşlisi, kupa ikilisi. Oh oh. Aşklar, İmparatoriçe. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlarım, özür dileyerek söylüyorum. Bir yıkılış durumu. Gerçekten yıkılan kule gibi. Bir konuda bir inşa durumu söz konusu. Bunun aniden bitişi. Ama bu neyle alakalı? İnsan ilişkileriyle alakalı. Demek ki bir kişiye bir şey söyleyebilirsiniz. Aniden sinirlilikle bir laf söyleyebilirsiniz. Normalde çok sakinsinizdir. Ama bazen belki ağzınızı tutamıyor olabilirsiniz. Tabii ki sinirlendiğiniz için bir sinir durumu söz konusu. Bu sebepledir ki sevdiğiniz bir insanın kalbini kırabilirsiniz. Ama hemen geri adım atmıyorsunuz bu sefer. Normalde üzdüyseniz fark ettikten sonra siz de birazcık kendinizi dinlendirdikten sonra karşı tarafa ya tamam işte öyle demek istemedim dersiniz. Belki çocuklarınıza, ailenize, belki de partnerinize, artık aklınıza kim geliyorsa.
Ama bu sefer öyle değil. Birazcık onu kendi haline bırakıyorsunuz. Sinirlenmekte demek ki çok haklısınız. Hani bu sefer ben gidip özür dilemeyeceğim. Karşı taraf gelsin ve özrünü dilesin diyebilirsiniz. Çünkü şöyle bir durumunuz var. Ben sinirlenmedim. O beni sinirlendirdi diyeceksiniz ve onu kendi hayatına bırakıyorsunuz. O da sizi kendi hayatınıza bırakıyor. Ama buradaki dişil enerji sizler olduğunuz için siz yine çok fazla takmıyorsunuz. Karşı taraf size bir adım atacak. Normalde birazcık egolu, belki birazcık ağzında küfür olan bir kişi olabilir. Yani karakter olarak böyle bir insan, yani çok sert, konuşurken karşı tarafı çok fazla düşünmeyen bir insan. Bu kişi, eğer böyle bir kişiyi tanıyorsanız, evet bu kişiyle aranızda bir problem olacak ve daha sonrasında karşı taraf gelecek. Okey. Şimdi diğer bir konuya geçtim arkadaşlarım. Aşk durumu birazcık geldi. İki tarafın da fazlasıyla dişil enerjide olması sizi çok fazla duygusal konuşmalara sokabilir. Ha diyeceksiniz ki eşi mi? Eşiniz yeni gelecek bir insan. Evet, yeni gelecek bir insan, eşiniz, partneriniz, sevgiliniz, ex partneriniz, platonik olduğunuz kişiyle fazlasıyla duygusal, yani hiçbir şey yokken aniden duygusallıklara girip karşı tarafta aynı şekilde tek duygusal siz değilsiniz buradaki. Karşı tarafta çok fazla duygusal konuşmalara girebilirsiniz. Ağlama durumunu bilemem ama duygusal, romantik mi? Olabilir. Ama romantizm için bir şey söylemiyorum. Sadece duygusallık anlamında çok yoğunluk olacağından bahsedebilirim. Yapmak, dua, yenileme, yoldaki ışık. Sevgili teraziler, bu kısmı size iki şekilde yorumlayacağım. Bir tanesi iş artı güncel hayatla ilgili, diğeri de aşkla alakalı olacak. Şimdi iş ve güncel hayatınıza baktığımda işi ve güncel hayatı aynı anda götürmenin size artık zor geldiğini görebiliyorum. Çünkü insanlar sürekli sizlerden hem iş anlamında hem de evde güncel hayatınızda çok fazla şey istiyor. İnsanların, ailenizin ve çevrenizdekilerin sizden beklentisi çok fazla. Evet, herkesin bir kapasitesi vardır. Siz kapasitesini zorlamayı bilen insanlarsınız. Gücünüz yettiğince, fakat diğer insanlar bunları pek fazla bu süreçte anlayamayabilir. Özellikle ilk 10 günlük, 10-11 günlük süreçte sizi pek fazla anlamayabilirler. Siz Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, elinizden geleni yapıyorsunuz. Hizmet, işte belki aile konusunda anne babaya saygı, eşe çocuğa saygı, elinizden geleni yapıyorsunuz. Ama insanlar sizden daha fazlasını hiç dinlenmeyin. Yani uyuma, gerekirse uyumayacaksın işin için, işte ailen için uyumayacaksın şeklinde çok fazla beklenti içerisine girebilirler. Bu da sizi neye itiyor biliyor musunuz? Bir, gerçekten duaya. Hani şöyle olabilirsiniz, ben elimden geleni yaptım. Ama kimseyi memnun edemiyorum. Bu yüzden yenileniyorum. Ha, bu yenilenmeyi nasıl yapabilirsiniz? Söyleyeyim. İşte öncelikle varsa arkadaş çevrenizi düzenleyebilirsiniz. Teraziler çok fazla arkadaş çevresine uymazlar. Eğer arkadaş çevresine uyarlarsa diğer işleri gecikebilir. Böyle bir durumları oluyor terazilerin. Eğer arkadaşlık hayatınız varsa ondan sıyrılırsanız bu sizin için en büyük yenilenme ve yeni insanlarla tanışma yollarını açar ve evet yenilenmiş olursunuz. Bunu sizin için söyleyebilirim. Hani uyku düzeninizi değiştirin demiyorum. Olması gerektiği şekilde zaten ilerliyorsunuz bünyenize göre. Ama şunu söyleyebilirim. Hani çok ekstradan bir şekilde yoldaki ışık kartına bağlı olarak gittiğiniz yol doğru yol ama ilerleme yönteminizi değiştirin. Şimdi bu konuda çok fazla örnek vermek doğru değil. Hani herkesin kendine göre bir yöntemi var. Ama gittiğinizde merhaba diyorsanız merhaba demeyin. Merhabalar diyebilirsiniz. Ses tonunuzu belki gittiğiniz yerde değiştirebilirsiniz. Örnek iş için gidiyorsanız hep aynı kıyafeti giymeyin. Değiştirin. Hani o görmedi, bununla ben bir sürü yere gidebilirim demeyin. Değiştirin, değişin, yenilenin diyor sizlere. Aşk konusuna geldiğimizde. Eğer ki hayatınızda bir kişi varsa bu kişi sizin için büyük bir fedakarlık yapacak. Birazcık şaşırabilirsiniz ama büyük bir fedakarlık gündemde olacak. Belki de bir hediye alabilirsiniz ve ilişkiniz iyiye doğru gidebilir. Eğer ki hayatınızda hiç kimse yoksa tam aklınızdaki gibi birisi gelebilir. Gelebilir değil, gelme durumunda olacak. Ve bu konuda sizi bir tane hem cinsiniz tanışma, tanıştırma konusunda bir vesile olacak. En azından sosyal medyada da olsa bir ortak arkadaşınız olabilir ve böylelikle bir eklenme durumunuz gündemde olabilir. Bakalım sağlık durumlarınız nasıl arkadaşlarım? En son bıraktığımda valla herkesin orasında burasında egzamalar, sivilceler, yaralar, ciltte kurumalar çıkmıştı. En son bıraktığımda öyleydi. İnşallah düzelmiştir bakalım.
Yaratıcılık, cimri, başarı. Arkadaşlarım sağlığı bu kartlardan alacağız ama öncelikle bize şunu verdi. Eğer ki bir şeyleri yapmak istiyorsan, başarıya ulaşacaksan ki ulaşıyorsun, ne yaparsan yap. Eğer ki söylediğimi şimdi yaparsan, kartların tavsiyesine uyarsan daha erken kavuşursun. Hayır, ayın 13'üne kadar kavuşursun. Hayır, ben hiçbir şey yapmayacağım, böyle ilerleyeceğim, yapacak halim yok dersen, evet Ocak ayının sonunda kavuşursun. Şöyle ki diyor ki bir yaratıcılığın var, bir tane de olsa bir yeteneğin var. Belki bilgisayar, belki yemek, belki başka bir şeyde bir yeteneğin var. Belki iletişim, bir yeteneğin var. Ama bu yeteneğin için belki kursa gitmen gerekir, belki para harcaman gerekiyor. Bak ne yaparsan yap para harcaman gerekiyor. Eğer ki yapacağın iş için para harcamazsan ilerleyemezsin. En basitinden benim işimi düşün. Ben bu kartları almazsam, bunlara ne bileyim işte bilmem kaç lira para vermezsem ben hiçbir şey yapamam. Bir şekilde harcanması gerekiyor. Eğer yaratıcılığını yükseltmek istiyorsan ve tabii ki bu yaratıcılık enerjini, işi, parayı çekmek istiyorsan tabii ki karşılığında birazcık bir şeyler vermen gerekiyor diyor sana. Şimdi arkadaşlar sağlık konusuna geldik. Sağlık konusunda daha önce hiç karşılaşmadığınız bir şeylerle karşılaşabilirsiniz. Örneğin nerenizde çıkar bakalım. Paylaşma. Demek ki bir tanesi gelirse pıtır pıtır diğerleri de çıkabiliyor. Örneğin sivilce gibi. Normalde sivilce probleminiz yoksa çok fazla. Şimdi bol bol sivilcelenebilirsiniz. Normalde çıban gibi şeyleriniz yoksa evet birazcık daha çıban olabilir. Daha öncekilere yakın olan bir durum. Siz normal çok fazla aft çıkarmazsınız. Kimi insan vardır her hafta bir ağzında aft çıkar. Pamukçuk deniyor hatta. Ondan çıkarır ama sizin çok nadir olarak karşılaştığınız, belki daha önce hiç görmediğiniz, işte nasıl acaba bu ağzımdaki aftı çözerim gibi bilmediğiniz, çözüm yöntemini bilmediğiniz bir şekilde karşınıza çıkabilir ve bu da sizi bir doktora götürebilir ki olgunluk kartı da geldi. Evet, usta kartı ters geldi, bilmediğiniz olgunluk kartı geldi, bildiğiniz bir yere, bu konunun uzman olanına gitmeniz gerekiyor. Zaten burada da atılım kartının ters gelmesiyle evet ben hemen üstüne atlamayayım, hemen kendimi çözmeye, sorunumu çalışmayayım, doktora gideyim ve bunu paylaşayım, göstereyim, benim problemim bu diye göstereyim diyeceğiniz bir problem. Şimdi illaki cilt olmak zorunda değil. Herhangi bir problemde olabilir. Ama doktora gidilesi. Aklınızda vardır ama gitmiyorsunuzdur. Ama bu videodan sonra emin olun gidersiniz. Çünkü sizi rahatsız edecek.
Siz normalde pek fazla doktora gitmeyi seven insanlar değilsiniz ama sizi götürecek, haberiniz olsun. Hiç direnmeyin. Şimdi güzel arkadaşlarım, sizlere tam 4 tane rehberlik kartımı sunuyorum. Bir tanesi aşk olmakla beraber. Diğerlerini de tabii ki dinleyin. Hepsi sizin burcunuz için olacak sonuçta ama özellikle sizi çeken varsa onun rehberliğini alabilirsiniz. Çok fazla bu konuda yorum yapmayacağım. Zaten kartlar açık ve net. Hadi bakalım siz seçin. Bu aşkla beraber başlayalım. Ona aşkını ifade et. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacak. Acıktık bu arada. Afrodizyaklı parfümünü sür ve gece onu kekle karşıla bu gece. Sizi neye çağırıyor? Az önce de söylediğim gibi eğer dinlediyseniz o kısmı, karşılıklı olarak duygusallığa, ilişkiye, romantizmi bilemem demiştim çünkü duygusallık var. Her duygusallık romantizm olmuyor biliyorsunuz. Burada da romantizmden de sizlere bahsediyor. Evet, hem duygusallık hem romantizm gündeminiz olacak. Bakın rehber kartlar her zaman bizi tanımlıyor. Bazen her şeyin özeti şeklinde olabiliyor. Bağışlamaya istekli ol. En başta affetme kartı gelmişti. Bakın, bağışlamaya istekli ol. Affetme kartına bir atıfta bulunuyor. Meleklerden zihnini ve bedenini yerine huzuru koyarak geçmiş acılardan temizlemeni iste. Temizlemelerini iste. Diyorum ya, kartlar gerçekten özet gibi olabiliyor. Evet, doğru. Özet gibi oluyor. Su cisimleri. Gücünü toplamak için dere, nehir, okyanus gibi su kenarında zaman geçir. Bu sizin yazlığım olsa da keşke şu anda koşup yazlığıma gitsem. Ne bileyim işte korona var. Yazlığımda olsam koronadan dolayı kimseyle görüşmezdim. Daha kolay olurdu diyebilişinizden artı. Birazcık dedim ya, sinirli olabilirsiniz birilerine karşı ki bağışlama istekli oluyor. Affetme kartı geliyor. Evet, birazcık yatışma durumunuzdan, yatışma isteğinizden. Aslında hiçbir şekilde sinirli olmak, tartışmaya girme eğiliminde olmayışınızdan da keza bizlere bahsediyor. Hadi bakalım. Bir adım at. Ama vallahi arkadaşlar sizi aşk konusunda çok büyük destekliyor.
Bir adım at. Ufak bir adım. Yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak. Sadece aşk anlamında değil, iş anlamında da. Bakın ne dedim arkadaşlar, eğer ki dinlediyseniz, şu kartlarımı da dinlediyseniz, o sonun kartlarında. Dedim ya, yenilenmeniz lazım. Gittiğiniz yol doğru ama başka bir şeyler daha yapmanız lazım. Hatta cimri kartı falan ters gelmişti, yaratıcılık kartı ters gelmişti. Devamında da başarı kartı düz gelmişti. Aklıma nasıl yazmışım <laughs> düşünün artık. Nasıl bir hafıza varsa artık bütün kartları artık hatırlıyorum. Kime ne geliyor diye. Dedim ya, para harcamazsanız, ufak bir adım atmazsanız, yenilenmezseniz, ufak bir adım atmazsanız o iş kapıları, aşk kapıları açılmaz diye. Bakın nasıl özetlediler, gördünüz mü? Vallahi arkadaşlarım, hepinizi kocaman öpüyorum. Kartlar sizin için resmen enerji çalıştırdı. Gayet güzeldi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.